Tarımın Geleceği programında, küresel zorluklar ve teknolojik gelişmelerin ışığında gıda üretimindeki büyük dönüşüm mercek altına alınıyor. Konu, yaşamın temelini oluşturan kritik bir mesele olarak ele alınıyor. Kanalımızda yayınlanan Tarımın Geleceği programı, küresel zorluklar ve teknolojik gelişmelerin ışığında yaşamın temelini oluşturan tarım sektöründeki büyük dönüşümü mercek altına alıyor. Program, sofralarımıza gelen her ürünün ardındaki değişimi ve gıda üretiminin geleceğini detaylı bir şekilde inceliyor. Tarımın Geleceği programı, tarım sektörünün sadece ekonomik değil, aynı zamanda yaşamsal önemini vurgulayarak konuyu stratejik bir zemine oturtuyor. Küresel zorluklar ve teknolojik gelişmeler arasındaki etkileşime odaklanması, gıda üretimindeki büyük dönüşümü ve bunun tüketiciye yansımalarını anlamak için kritik bir çerçeve sunuyor. Bu yaklaşım, sektörün karmaşık dinamiklerini geniş bir perspektiften ele alma vaadi taşıyor. Yıldız yıldız son dakika gelişmesi yıldız yıldız Tarımın Geleceği programında flash gelişme. Önümüzdeki bölümde iklim krizi ve su kaynaklarının tarım üzerindeki etkileriyle akıllı sulama teknolojileri özel bir dosya konusu olarak mercek altına alınacak. Bu stratejik konu, gıda üretimindeki büyük dönüşümü anlamak için yeni bir boyut sunuyor. Kanalımızın Tarımın Geleceği programı, iklim krizi ve su kaynaklarının tarım üzerindeki etkilerini akıllı sulama teknolojileriyle birlikte ele alarak gıda üretimindeki dönüşümü mercek altına alıyor. Bu özel dosya konusu, sektörün stratejik önemini vurgulayarak gelecek beklentilerini şekillendiriyor. Tarımın Geleceği programı, küresel zorluklar ve teknolojik gelişmelerin ışığında tarım sektöründeki ve gıda üretimindeki büyük dönüşümü mercek altına alıyor. Tarımın yaşamsal ve stratejik önemini vurgulayan program, özellikle iklim krizi ve su kaynaklarının tarım üzerindeki etkilerini akıllı sulama teknolojileriyle birlikte ele alacağı özel bölümlerle gündemi belirliyor. Bu yaklaşım, sofralarımıza gelen her ürünün ardındaki değişimi ve gıda üretiminin geleceğini geniş bir perspektiften inceliyor. Tarımın Geleceği programı, tarımın yaşamsal ve stratejik önemini vurgulayarak, küresel zorluklar ve teknolojik gelişmeler ekseninde sektördeki büyük dönüşümü geniş bir perspektiften inceliyor. Özellikle iklim krizi, su kaynakları ve akıllı sulama teknolojilerine odaklanması, gıda üretiminin geleceğine dair somut ve acil çözüm arayışını yansıtırken, konuyu yalnızca teorik değil, pratik uygulamalar üzerinden de ele alma iddiasını taşıyor. Bu sayede program, hem kamuoyunu bilinçlendiriyor hem de sektörün geleceğine yön verecek tartışmalara zemin hazırlıyor. Tarımın Geleceği programı, tarımın yaşamsal ve stratejik önemini vurgulayarak, küresel zorluklar ve teknolojik gelişmeler ekseninde sektördeki büyük dönüşümü geniş bir perspektiften inceliyor. Özellikle iklim krizi, su kaynakları ve akıllı sulama teknolojilerine odaklanması, gıda üretiminin geleceğine dair somut ve acil çözüm arayışını yansıtırken, Konuyu yalnızca teorik değil, pratik uygulamalar üzerinden de ele alma iddiasını taşıyor. Bu sayede program hem kamuoyunu bilinçlendiriyor hem de sektörün geleceğine yön verecek tartışmalara zemin hazırlıyor. Yıldız Yıldız Sahne Dakika Yıldız Yıldız Tarımın Geleceği programı, tarımın yaşamsal önemini vurgulayarak, iklim krizi ve akıllı sulama teknolojileri ekseninde sektördeki büyük dönüşümü ve gıda üretiminin geleceğini mercek altına